Şimdi dalgıcın bağlantılarını yapıyoruz değil mi ustam? Şöyle bir kameraya da çekmiş olayım da bilelim yani.
Evet.
Şimdi o üstten üst şeyim oluyor.
Kapak. Kuyu kapağı.
Kapa, kuyu kapağı.
Evet.
Altında halat sistemine bağlayacak yerlerimiz var herhalde.
Evet.
Tamam. Ustam bu dalgıçlar bugüne kadar sorun çıkarttı mı hiç?
Çıkartmadı. Bak çıkartan vardı, ben onu alsaydım ben de atmazdım kuyuya.
Hiç çıkartmadı diyorum. Tamam.
Soma marka. Dün keşke ben video çekeydim aynı motoru, su çekmesini, motorun resmini falan sana.
Olsun, bugün çekmiş oluruz. Şimdi jeneratörü de ayarladık. Şöyle bağlantıları. Boru anahtarı vardır sende.
Var var. Arabada da var, burada da var.
Tamam.
Hadi Ahmet çek bakalım sen.
Öyle mi?
Bismillahirrahmanirrahim.
Gelir gelir o.
Evet, şimdi içerisine yardım edelim hemen.
Sen videonu çek de.
Neyi? Ha.
Videonu
Videoyu çektik.
çekti.
Şimdi buradan bu işler gidiyor diyoruz.
He. He.
Evet, ben
Şimdi sen
Haydi Allah tek getirsin.
evet, şu anda borunun kaç metresini attık?
Hay maşallah, hay maşallah. Hay maşallah.
20-20
Saate bak saat.
saat. Saate bakmadım da videoyu aldıydım Ahmet abi.
çeyrek geçiyor.
Tamam. Bulandı bak, görüyor musun?
Evet. Şu anda bizim daha kaç metre girecek boru var ustam dışarıda?
30 var.
30 var değil mi? Şimdi maksat kuyudaki ne yapıyoruz? Suyu biraz pompa tıkanmasın. Kuyu temizlemek için azıcık erken vakitlice, yani daha şöyle çektik bakalım. Dursun, aksın, maksat dereye gitsin.
Ya aksın da. Şu da var.
Ya malzemeler var ya, ıslanmasın onlar.
Oradan baktığımız zaman burayı görelim. He.
Ha ha. Nasıl?
Onlar ıslanmasın şu yana ver.
Onları alıvereyim abi, doğru söylüyor.
Ya Ahmet Allah'a emanet.
Sen de aklın oradan aksın da.
Evet, şu anda dışarıda bir 23 metrelik mesafemiz var. Suyumuz bayağı daha buraya da gireceğiz ama şimdilik akma, şu şekilde akıyor. Şimdi suyu indirdik. 50 metrelerden 50 metrelere kadar indirdik herhalde. Şimdi tekrar bir daha çalıştıracağız. Suyu kademeli olarak çekerek gidiyoruz bakalım. Evet. Evet, şimdi
Oldu.
Suyu bir miktar daha yukarıya çektik. Bu şekilde. Şimdi son bir 10 metremiz daha var. Onu da atıp devam edeceğiz. 50. metrelerde atmış olduğumuz su 10 dakikada bitti. Şimdi 60. metrelerdeki sudayız. Bayağı bir 5 dakika geçti. Halen suyumuz devam ediyor. Bakalım göreceğiz.
Adam ondan sonra.
Birazcık daha çalışsın ustam. Hı. Şimdi şu anda şeydeyiz. 60. metredeyiz. Suyumuz 10 dakikadan beri çalışıyor. Hortumun bir dışarıda 10 metrelik daha mesafesi var. Kademeli bir şekilde yani suyu çektirerek atıyoruz. Şu anda 10. dakikadayız. İlk 50. metrede attığımız su 10. dakikada bitmişti. Şimdi 60. metrede attığımız hortum 10 dakikadan beri devam ediyor. Şu anda bitmişliği yok bakalım. Evet, su normal ilk defa yani bugün çalıştırmamıza rağmen gayet temiz geliyor. Ama sondaj suyları biraz çamurlu ama bizim zemin kayalık olduğu için şu anda suyumuz iyi durumda.